Senin şimdi bak şu filmlerden başka filmin var mı söylesene. Öldür Beni Sevgilim, Arif ve iki yüz on altı, Karabela, Zaman Makinesi bin dokuz yüz yetmiş üç.
Evet. Var.
Ne?
Umut var.
Umut var. Ha doğru.
Evet.
Aslında bayağı filmin var.
Var.
Hep de komedi.
Öyle oldu.
Öyle denk mi geldi? Çünkü bir yandan e, biz gerçekten kendi aramızda konuşuyoruz tabii ki gelecek kon- konukla ilgili.
Hı hı.
Seni de çok yakıştırıyoruz komedi hikayelerine.
Zaten bence beni herkes komedi hikayelerine yakıştırdığı için komediden yürüdü.
Ha, ondan orada kal.
Evet.
Peki hiç şeyin var mı? Ben aslında dram da denemek istiyorum gibi bir isteğin var mı?
Zaten şu an Mucize Doktor'da oynadığım şey komedi değil ve daha böyle birazcık daha drama yakın bir karakter.
Evet. Aha.
E ya oyuncu olduğum için onu da oynarım, onu da oynarım. Tabii ki komedi oynamak, eve mutlu gidiyorsun. Yani kapıyı açtığında hu, evet bugün de çok eğlendik, güldük, güzel bir sahne çektik deyip gidiyorsun.
Hı hı.
Dramda daha böyle ağır bir enerjisi oluyor onun.
Evet. Ben ama daha çok şeyde sinemada böyle bir hayalin var mı diye.
He, sin- sinemada da evet aynen olabilir, neden olmasın.
Neden olmasın?
Senaryoya bağlı, iyi bir senaryo gelirse neden olmasın. Zülfü Livaneli'nin kitaplarını okuyordum ben doğumdan önce.
Hı.
Birkaç kitabını çok beğenmiştim. Eğer mesela o kitaplardan bir ikisi film olmak isterse, mesela orada bir eğer rol yakalarsam direkt gidip oynamak isterim. Yani öyle bir şey duyduğum an ben bunun audition'ına girip bu rolü oynamak istiyorum derim.
Müthiş.
Kitap isimlerini söylemeyeyim. Belki ileride bir şeyler olur.
<laughs> Uyanan olur.
Ben yaparım, uyanmasınlar.
<laughs>
Her şey olabilir diye.
Hadi inşallah.
Evet.